Çok güzel.
Al Şebnemciğim. Kimmiş?
Teyzoş. Allah, bugün benim teyzoşumun düğünü var. Efendim teyzoşum.
Niye açmıyorsun telefonunu? Sabahtan birkaç kere aradım. Sen hala evde misin, çıkmadın mı?
Şeydeyim ben. Çocuklara geldik biz Selimlere, kızlarla uğradık.
Sabahın köründe.
Ha, sabahın köründe dedik ki bir an önce kahvaltı yapalım dedik ki erken güne başlayalım, hazırlıklar çabuk bitsin. Tabii sen de beni hazırlık için aradın. Biz hemen çıkıyoruz, ben geliyorum.
Tamam tamam gelirsin de Müfit'in nerede olduğunu biliyor musun?
Yo.
Ah tamam, harika, çok iyi. Sabah kalktım, yatağı bozulmamış. Besbelli ki gece eve gelmemiş. Telefon da kapalı. Kaçta ayrıldı sizin yanınızdan, bir şey dedi mi?
Müfit abi burada mıymış ki?
Şebnem delirtme beni, ne diyorsun sen?
Buradaymıştır. Burada olabilir kesin yani yani öyleydir sanki.
Ne?
Yani buradaydı, erken çıkmış da olabilir, olmaya da bir. Ben bunu çocuklara, Selimlere bir söyleyeyim çünkü onlar şu anda burada değiller. Ben kesin bilgi alınca sizi bilgilendireceğim hanımefendi.
O ne demek şimdi? Şebnem bir dakika.
Öptüm seni teyzoşum, bay bay. Allah. Teyzoşum diyor ki Müfit nerede diyor. Müfit abi burada mıydı ki?
Öyle miymiş?
Ya partide buradaydı o kesin.
O zaman burada bir yerde duruyordur ya, evdedir.
Vazo mu ki koca adam Can ya? O zaman bakalım odalara falan bakalım.
E hadi.
Hadi.
Hadi bakalım burada mıymış?
Hadi hadi.
Müfit abi!
Yok. Hiçbir yerde yok. Nerede peki bu adam?
Bana mı soruyorsun Almila?
Ha yok. Ben öyle orta yani böyle sesli düşünür gibi.
Yukarıda da yok.
Belki geldi sonra da çıktı gitti.
Ya belki değil, kesin çıktı. Evde değil baksana.
Biz dün gece ne yaptık ya?
Ya bekarlığa veda partisi yaptık işte. Sonra evden çıktık. Onu hayal meyal hatırlıyorum ama gerisi hiç yok. O zaman yapacak bir şey yok. Başa saracağız.
Aha, en sevdiğim Felekten Bir Gece.
Ben dublajı izledim.
Daha iyi bir fikrin var mı Özgür? O zaman en son bekarlığa veda partisi yapıyorduk Müfit abiyle. Oradan başlayabiliriz.
Biz de şey değil miydik ya? Teyzoşuma kına gecesi yapıyorduk. Ben en son onu hatırlıyorum.
Hah.
Yüksek tepelere Ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Sırayı bozma. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir Kes! Teyzoşum sen niye ağlamıyorsun ya? Sen de arkada rol çalmasın da beni hemen gözlerini doldurmuşsun.
Aman insan dayanamıyor be Şebnem. Ay pek de geçti yavrucak.
Teyzoşum birazcık kassana kendine. Ha? Kas. Bak hepimize uğursuzluk getirteceksin ya.
Ay tamam.
Şey yap şey. Üzülüşü şeyler düşün mesela. Yavru pandalar. Annesiz yavru pandaları düşün teyzoş. Sonra küçük yavru bebekleri düşün. İlk yürümeye başladıkları böyle popoların üstüne düşerler, ağlarlar. Şey düşün. Heh, insanın çilesini düşünsene. Bak nasıl da orada adam beraber izlemiştik böyle elleri ayakları kan içinde. Yazık adamcağıza. Bakayım. Heh, oldu oldu. Tamam. Tamam hadi oyun havasına geçebiliriz.
Ama daha tam ağlatmadık gelini ya.
Bu bu kadar ağlıyor. Bu cool cool gelin bu. Bu kadar gözü doluyor yeter. Hadi Aymer'cim sen oradan koy bir yelil yelil.
Ay iyice bir ağlasaydı bari önce ya. Aa tamam, şansınızı zorlamayın artık. Hiç ağlayacak havada falan değilim ben.
Hadi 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 göbek havası. Hadi bakalım kızlar.
Ne haber?
İyi abi, ne yapıyorsun?
İyidir.
Oo damat bey nasılsınız?
İyidir. <laughs> Eyvallah, merhaba.
Buyurun buyurun.
Aa, nesi var bunun ya?
Ben aşk acısı çekiyorum abi. Ama vallahi sana çok güzel bir parti hazırlardım ama bunların hazırladığına kaldın artık.
Ya kardeşim rica edeceğim kendi depresyonunu bizim organizasyonumuza bulaştırma. Bak ne güzel şeyler hazırladık. Niye öyle diyorsun?
Ya hoşaf yapmışsınız. What the hoşaf? Ha? İnsan bir punch hazırlar, iki kadeh viski koyar şuraya.
Ya insan tabii Batı'nın ahlaksızlığını kendine örnek alınca böyle punch diyor, viski diyor, cart diyor, cürt diyor yani.
Tabii. Bekar olsaydık daha farklı bir konseptin peşine düşebilirdik Müfit abi ama.
Böyle bir striptizci olsun, dansöz olsun falan.
Yani çok şahane olurdu ama olmadı. O yüzden edebimizle bu akşam burada oturacağız.
Yani yediririz, içiririz. Dünyanın en sıkıcı bekarlığa veda partisini sana kitleriz diyorsun.
Ya abi niye öyle diyorsun ki? Eğleneceğiz, eğlenmeyeceğiz değil yani. Bak ne güzel oyunlarımız var. Bir sürü yiyecek içecek hazırladık sana.
Aynen abi, o kadar değil.
Tamam canım, kapasitemizi biliyoruz. Hadi ne yapıyoruz o zaman?
O zaman en popüler futbol oyunumuzla açılış yapıyoruz.
Aa ya ben pek anlamam bundan ama öğretirsiniz artık, tamam.
Öğretiriz, kral benim.
Tamam yani ayrıymışız başta, onda anlaştık da. Ne ara birleştik biz o zaman, niye?
Arayıp buluşmaya mı karar verdin?
Hatırladım ben, buluşma değildi o. Biz toplaşıp buraya geldik.
Meraktan öldünüz tabii.
Alakası yok. Alakası yok. Ben bir kere yalnız bir bayan olduğum için benim kıskanacak da kimsem olmadığından ya alakası yok yani.
Ama niye öyle söylüyorsun Arzucuğum? Gerçekten çok üzülüyorum.
Üzülürsen üzül. Üzülürsen üzülme, bana ne?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Şebnem takmış sizi peşine belli.
Ne alakası var ya, bak vuracağım şimdi ağzına. Biz buraya Müfit abiye göz kulak olmak için geldik.
Hı hı. Eminim öyledir hayatım.
Ya git, vallahi öyle ya. Ya kızlar söylesenize, teyzem bizi buraya zorlan göndermedi Müfit abiye göz kulak olun diye. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız canım? Ne güzel böyle oturuyoruz. Sohbet ederiz, çay içeriz. Ay, televizyonu açabiliriz, güzel bir romantik komedi yakalayabiliriz.
Ay daha neler artık. Çok sıkıcı.
Aa, hiç de değil.
Ay hem kız kıza dedikodu da yaparız değil mi?
Ay dedikodu dedin mi akan sular durur vallahi. Biz burada kös kös otururken çocuklar ne yapıyor diye hiç düşünüyor musunuz acaba?
Ne yapacaklar? Oturuyorlardır bizim gibi.
Vallahi onların oturma şekli çalsın sazlar oynasın kızlar temalıysa yemin ederim onları gebertirim ben.
Yok ya, sanmıyorum.
Ben de.
Ben bir arayayım da içim rahat etsin.
Aa, Şebnem niye arıyorsun? Arama canım.
Niye ya?
Bırak rahat etsinler, keyiflerine baksınlar. Ne olacak?
Senin tuzun kuru tabii teyzoşum. Yarın adama basıyorsun nikah. Biz ne yapacağız hiç düşündün mü? Bu gencecik kızlar ne yapacak? Bakayım. Düşünmedi işte, ben arayayım da içimiz rahat etsin.
Ama içimiz deme Şebnemciğim yani. Benim içim rahat.
Yani benim de rahat.
Benim değil.
Bak abicim şimdi bu şekilde güzel ortayı açıyorsun. Al.
Böyle de atamıyorsun.
Öğreniyor muyum her türlü?
Bir dakika. Kanka kusura bakma ama müziği açmam lazım.
Oho.
Efendim?
Alo Selim.
Neredesin?
Ne yapıyorsunuz?
Efendim?
Neredesiniz diyorum.
Evdeyiz, evdeyiz.
Ha, ne yapıyorsunuz?
Burada çok fazla gürültü var. Biraz bağırsana Şebnem.
Ne yapıyorsunuz evde diyorum. Kimler geldi? Kim var yanınızda?
Şebnem ben hiç duyamıyorum seni. Ben seni daha sonra arayayım mı? Hadi.
Şunu ya. Ya niye böyle bir şey yaptın şimdi ya?
Ya abicim, bizim böyle oturup burada Özgür.
Bırak, ölmeye çalışıyorum.
Al işte. Bu şekilde sıkıldığımızı bilmelerine gerek yok. Ayrıca kadınların kafasını her zaman karışık tutmakta da fayda var.
Ha, iyi canım, ne yaparsanız yapın. Seniha'nın kafasını karıştırmayalım da. Sonuçta ben ununu elemiş, eleğini asmış biriyim. <laughs> Neyse ya. Hadi oynayalım.
Al, oyna.
Şimdi dur. Maviye mi? Mavi yok bunda ya.
Olmuyor, öyle mi insan? Öyle olmuyor.
Siz anca öyle kös kös oturun, tamam mı? Hiçbir şey söylemeden öyle oturun.
Şebnemciğim ne yapmamızı bekliyorsun?
Ya arkadan kız sesi geliyordu diyorum.
Belki yanlış duymuşsundur Şebnemciğim.
Ne demek yanlış duymuşsundur? Kainatçım. Gayipten sesler mi duyuyorum ben? Kırklara yedilere mi karıştım ben? Kuyudan çıkan şey mi oldum?
Samara.
Samara mı oldum ben? Ne oldum ben? Ne oldum?
Bir şey olmaz işte aman bakın keyfinize.
Yani bence de. Zaten tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer yine tüpçü dükkanı.
Tüpçü dükkanı mı? O kürkçü dükkanı olmasın canım.
Olabilir. Yani zaten benim yani Özgür'ün ne yaptığı hiç umurumda değil ki. Biz kendisiyle ayrıldığımız için malum.
Ay yeter! Yeter, içimi baydınız. Yeter. Hadi, hadi kalkın gidiyoruz. Kalkın, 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 kalkın.
Ay madem kahve yapayım biz de bir kahve içelim Seniha Hanımcığım.
Siz anca kahve içersiniz zaten. Yürüyün kızlar, sevgililerimizi kurtaracağız.
Sağ ol Özgürcüğüm.
Abi bu düğme çalışmıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? En son 60'larda falan.
Kıpırdamayın! Kalorifer peteklerinin aralarına kadar. Tuvalet, dolap, yatak üstü, yatak arası, yatak altı, mutfak, banyo, her yeri arayın çabuk.
Hayırdır yüzbaşım?
Hayırdır, hayır. Siz hiç rahatsız olmayın ya. Biz şuraları bir kolaçan edip gideceğiz.
Yok yok, biz rahatsız olmayız. Öyle değil mi beyler?
Aynen. Tabii tabii rahat rahat bakının ya.
Nedir?
Temiz. Kimse yok.
Ya zaten hiç olmadılar ki.
Bir saniye.
What girls like about boys? What girls like about boys?
Tanıdık geldi mi Şebnemciğim?
What girls like about boys? What
Bunu yaparken çok eğlendin mi Selim'cim?
like about boys? What?
Üf, hem de nasıl?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten yani kötü bir niyetim yoktu ya. Ben sırf teyzoşum için geldim arkadaşlar. Öyle değil mi kızlar?
Tabii tabii. Anlat sevgilim sen anlat. Dinliyoruz biz buradayız yani.
Ya gerçekten yani nahoş bir durum oluşmasın diye.
Pardon da ne gibi bir nahoş durum?
Ne bileyim bir striptiz olsun, bir pole dancing olsun. Çünkü ben kadınların metalaştırılmasına karşıyım. Kadınlar bir eşya gibi kullanılmamalı. Burada bir kadınımız, genç kızımız varsa uyaralım, bilinçlendirelim dedim. Değil mi?
Ay konusu gelmişken aslında bir iki ders alsak iyi olurdu yani.
O ne be?
Hani ne bileyim ben çok seviyorum o tarz dansları. Yani böyle hem sportif bir yanı da var, iyi olur yani. Yani striptiz kısmını at, pole dance'e odaklan. Pole dance'e.
Evet katılıyorum. Hatta kursları açıldı onun Galata'da.
Hele.
Bence de sevgilim odaklan. Hatta istersen ben pole olurum.
Ben senin sevgilin falan değilim, sevgilim deme bana.
Vallahi sevgilim ben hiçbir şeye karışmıyorum. İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Sağ ol.
Ya neyse neyse. Konuyu dağıtmayalım. Odaklanalım biraz. Yani siz geldiğinizde Müfit abi buradaymış. Onu biliyoruz. Ondan sonra ne yaptık? Hatırlayan var mı? Yani nasıl bu hale geldik?
Vallahi hoşaf içtik o var bende.
Bir şeyler yedik. Hatta ben en sevdiğim dilli kaşarlı götürdüm.
Bir de patlamış mısır vardı. Aha şurada duruyor. Biz kainatla yedik. Almila ben yemem o yağlı dedi.
Sonra geldik burada bir yan yana oturduk. İşte gerisi yok bende de.
Bende de.
Bende de.
Eyvah. Uzaylılar mı gelmiş? Buraya mı gelmişler? Aklımızı mı alıp götürmüşler?
Ya Özgür saçmalama.
Ciddi ol ya.
Ya buraya oturduğumuzu ben de hatırlıyorum. Öyle doğru dürüst bir şeyler de yiyip içmedik. Bir hoşaf var. Başka bir şey hatırlayan var mı?
Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana. Abi basma aşkım ya.
Hani tam bas ama tam aşkım.
Abi. Ay, buraya kaç.
Sen de beni kıskandın diye geldin değil mi? Seviyorsun hala.
Hayır efendim, ben kızları yalnız bırakmamak için geldim. Vur.
Ama öyle söyleme bir tanem. Üzülüyorum ya.
Onları daha önceden düşünecektiniz efendim.
Almiloş'um lütfen.
Bana Almiloş'um deme. Ben senin Almiloş'un değilim. Değilim deme bana Almiloş'um. Çek.
Always best.
İyi kötü bu yaşa kadar geldim. Üzerimde emeği olan da çok. Ama ne yapalım buraya kadarmış. Arkamdan ağlamasın kimse. Ruhum el Fatiha amin. Eş. Öyle acı acı gitmeyelim. Ne güzel günlerim olacaktı be. Almiloş'umla beraber el ele kızgın kumlardan serin sulara atlayacaktık. Ve buraya kadarmış işte.
Adıma neydi? Öleceğim mi?
Kıskanç olan sensin bir kere.
Yok ya. Bardaki adama kafa atan kimdi?
O kıskançlıktan değildi.
Kesin öyledir. Neyse. Selim.
Hı.
Benim canım değişik bir şeyler içmek istiyor. Ne yapsak?
Hoşaf var. Erik hoşaf.
Nerede?
Ocakta.
Tadına bakayım.
Bak bak ben yaptım.
Bu ne be? Çok tatlı bu.
Uydurma Şebnem. Herkes tadına baktı. Gayet yerinde tadı.
Öyle mi Oktay Usta? Ben buna biraz su ekleyeceğim.
Yani illa bir müdahale, bir şey muhalefet olacaksın yani. Çok koyma.
Çok tatlı, çok tatlı.
Çok biliyorsun.
Ne yapayım? Sen de beni böyle seviyorsun.
Ha, böyle seviyorum.
Kesin hoşaftan oldu.
Yok artık daha neler. Sen bir şey mi kattın o şafın içine?
Allah Allah, ne katacağım Şebnem? Sen çok tatlı dedin, su kattın.
Su mu kattınız siz o hoşafa?
Ha, çok tatlıymış da beğenemedi.
Nereden koydunuz suyu? Çeşmeden değil mi?
Yok artık ecelimizi bekleyemedik. Kolibasiliği basalım yutalım dedik de ölelim dedik. Şişeden koyduk herhalde.
Allah'ım çok iyi yapmışsınız. Bravo.
Vallahi dün gece de Hangover izledik, onun üstüne tam oldu ha.
İyi Bangkok'ta uyanmadık. Bu da bir şey sonuçta.
Uyandığımıza şükür.
O niye?
Hiç.